Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş örgü model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları altı ve altının katları artı dört ilmeğimiz olacak. üç milimde şiş kullanacağım. İpim polosu anti polosu Soflux anti peeling özelliği taşıyan iplerimizden yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle kod numarasını göstereyim almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters yüzünde ilmeklerimizi ipimi kendi tarafıma alarak sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum ilmeklerimi. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağız modelimizi. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel ve kolay bir model. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak bir, iki ilmeğim ters. bir, iki, üç, dört ilmeğim düz. İpimi tekrar kendi tarafıma alarak iki ilmeğimi ters olarak ördüm. dört ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, dört ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz ilmeğim var, düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, dört ters olarak sıramızı tamamlayalım.
dört ters, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim ters. Burada dört tane ilmeğim var arkadaşlar. dört ilmeğimizle modelimizi kuracağız. Şu ortadaki ilmekle yanındaki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi sağ şişime, öndeki ilmeğimi de sol şişime alarak yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum iki ilmeğimi. Tekrar buradaki ilmeğimi arkadaki ilmeği bu şekilde arkadan alıyorum sağ şişime. Öndeki ilmeğimi sol şişime tekrar takıyorum. Düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters. Tekrar dört tane düz olan ilmeğimizi ortadaki ilmekleri yanlara, yandaki iki ilmeği de ortaya alıyoruz arkadaşlar. Sağ şişime alıyorum ikinci ilmeği. Baştaki ilmeği sol şişime aldım. Tekrar sağ sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar burada yine iki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği sağ şişime, diğer ilmeğimi de sol şişime aldım. İlmeklerimi sol şişime tekrar alarak düz olarak da örüyorum. iki ilmeğim ters. Yine bu dört tane ilmeğimizle yapacağız modelimizi. Ortadaki iki ilmeğimizi yanlara, yandaki iki ilmeği ortaya alıyoruz arkadaşlar. İkinci ilmeği sağ şişime aldım. Diğer öndeki ilmeği sol şişime aldım. Sağ şişimdekini de sola takıyorum. Tekrar düz olarak iki ilmeğimi örüyorum. Buradaki iki ilmeğimin de arkadan girerek yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeği sol şişime, sağ şişimdekini de öne alarak iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, dört ters. iki düz, dört ters.
dört ters, iki düz olarak sıramızı tamamlayalım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi ters olarak ördüm. dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum bu ön yüzünde örgümüzün. iki ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım örgümüzün ön yüzünde. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örelim ilmeklerimizi. dört ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Yine bu sıramızda modelimizin uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim ters. Evet, yine bu dört ilmeğimizle ortadaki iki ilmeğimizi yanlara alacağız arkadaşlar. Önden girerek ikinci ilmeği sağ şişime aldım. Arkadan diğer ilmeğimi sol şişime aldım. Sağ şişimdekini tekrar sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar buradaki iki ilmeğimi arkadan giriyorum. Sağ şişimle arkadaki ilmeği alıyorum. Öndeki ilmeğimi sol şişime alıyorum. Arkadan aldığım ilmeğimi de sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters. Tekrar dört ilmeğimi ayarlamasını yapalım arkadaşlar. Ortadaki iki ilmeğimizi yanlara, yandaki iki ilmeğimizi de ortaya alacağız. Ortadan ikinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi de sol şişime aldım. Yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum iki ilmeğimi. Tekrar iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ortadakini yana, yandakini ortaya alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
iki ilmeğim ters. Tekrar dört tane ilmeğimi yerlerini değiştirerek modelimizi kuracağız. Ortadaki ilmeklerimizi yana alıyorum. Yandaki ilmeklerimizi de ortaya. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Ortadakini sol şişime. Tekrar sağdakini öne alıyorum ve düz olarak örüyorum. İki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün sırasında tamamlayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dört ters iki düz olarak sıramızı tamamlayalım. dört ters iki düz olarak kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, şöyle iki modelimizin uygulamasını yaptık arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, çok da güzel, gösterişli bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimde de çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Ters yüzünde göstereyim örgümüzün. Ön yüzünde göstereyim. Modelimiz çok kolay, çok da güzel, çabuk ilerleyen bir örgümüz. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, yeleklerinde, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerinde, etol şallarda, diz örtüsünde, battaniyede, her türlü örgü alanımızda kullanabileceğimiz güzel, kolay bir örgümüz. Kanalıma abone olmak arkadaşlar ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekler, benim yanımda olur. Benim yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.